İnceldiği yerden kopsun Seyfi abi.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Hadi bakayım gel koçum, ortada buluşalım.
Geliyorum abi.
Ertuğ bir şey diyeyim mi?
İki arayüz mü verdik?
Seyfi abi o araba güzelmiş.
Efendim canım.
Keşke ben de onu alsaydım.
Bu araba fena değilmiş evet.
Askıda ekmek yok mu ya? Evde yemek yok.
Bekle bekle bekle.
Şu arkadaki müzik beni rahatsız ediyor.
Yiğit vurma, Yiğit vurma. Düşman belli.
Bazı kalleşler bizi aşağı atmaya çalışıyor.
Düşman değiliz abi.
Hoppa.
Benim araba dönmüyor.
Abi senin araban yol tutuşuyor.
Benim araba dönmüyor ya. Of.
Dönüyor oğlum, dönüyor. Benimki de aynısı.
Benimki dönüyor da.
Apo'nun içinden geçtim az önce.
Hadi Apo. Gel koçum.
Before the time runs out.
Hatta arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın.
Tamam.
Bekle bekle, acele etme.
Abi senin arabanın ismi neydi?
Gitsinler.
Bu GP1.
Ne yapıyor bu? İkimiz de giremeyeceğiz yani. Derdin ne?
Sahibinden ufak hasarlı GP1.
Araba dönmüyor. Böyle bir şey yok ya.
Hadi bakayım.
Baba tampon yok.
Akü komple yok.
Az daha gidiyordu Yiğit.
Hadi be. Apo da bana oynuyor ha.
<laughs>
Benim araba hiçbir şey yapmıyor. Allah kahretsin ya.
Langır lungur langır lungur langır lungur. Allah abi yetişemeyeceksin abi. Abi yetişemiyorsun abi.
Yo, yetişiyor.
Ay, vur bana vur git. Daha hızlı gideyim vur.
Yiğit arkandan geliyor.
Attı beni ya.
Buğra yedim.
He.
Ya benim araba ya ISO. Gerçekten terbiyesiz bir adamsın ya.
Kim patladı? Buğra patladı mı?
Aa!
Of.
2'de 1.
Ne oldu lan?
Son anda kurtuldum var ya.
Değil.
Ben niye göremedim ya?
Abicim.
Hadi bakayım.
Abi.
Efendim canım.
Yetişemeyiz koş.
Hangi şerefsiz
Koşuyorum hemen. Arabadan inip
Yetişirsin yetişirsin.
beni attı?
koşalım ama değil mi?
Aynen abi öbür türlü yetişemez.
Seyfi abi ay pardon kaputu kaldırmış.
Kaputu patlak onun ya.
O sana vurursa sıkıntı. Bravo abi. Keşke ben de bunu alsaydım.
Apo sabaha kadar da uğraşsam beni atamayacaksın aşağı.
Başaramayacaksınız.
Başaramadım abi.
Seyfi abi atamayacaksınız. Bu tayfaya diz çöktüren
Bu son delik. Burada biter.
Son delik mi?
Ha, bence de burada biter.
Gel bakalım o zaman.
Hamsi oyunları karıştırdı.
Hı.
O filmleri karıştırdı bence. Başka film.
Abi atar seni buradan biliyor musun?
Atamayacak. O attığını sanıyor. Hadi bakayım.
Teker yakıyorum abi bak.
Hangi araba daha güçlüyse ittir bakalım.
Abi senin araba tank gibi ama.
Ne
Oğlum siz de
Aa,
fark eder.
alsaydınız Tyrant.
Ben sana bunu alırdım ama. Ben gittim GP1 aldım.
Teşekkür ederim Buğra.
Rüzgarın yok mu abi senin?
Var.
Oğlum yarış mı yapıyorsun? Ne yapacaksın rüzgarı?
Kırmızı Tayran Tayran.
Oha! Hayır, hayır.
Hah.
Vur abi vur vur vurursun.
Abi hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika. Heyecan yaptım.
Heyecan yok, heyecan yok.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananı.
Yok.
Oğlum bir dakika ya, bunun arabası rampa görevi görüyor bende.
Abi dur, abi dur, abi dur.
Evet.
Sakin abi. Heyecan yok.
Oğlum bir dakika, yetişemeyeceğiz lan. Hadi oğlum Tayran.
Gençler sakin.
Yetişirsin de yani.
Abi.
Tamam abi.
Seyfi abi de tekne çalışanı gibi ama oyun.
Apo bu bitmeyecek Apo.
Abi oraya gir, oraya iki kişi girmez işte.
Biter abi her türlü her türlü yerim seni.
Oraya iki kişi girmez.
Buraya iki kişi girmez. Bu deliğe iki kişi girmeyecek Apo.
Apo evet de abi, abi sakin abi.
Abi.
Mantıklı hareket. Yedin onu.
Vurdu mu bitti. Vurdu mu bitti.
Hayır, yetişmem lazım.
Bir çarpma kapalı abi.
Abi açtım ama gördün agresyonu.
Abi dedim sana o değil dedim sana.
Ya abi sen bu çarpmayı açmayı bilmiyorsan.
3, 2, 1, kayıt.
Sıkıntı yok ya. Böyle oynayalım.
Hamsi alsın bir dahakine. Seyfi abi sen zaten bilmiyorsun.
Yine fıs.
Mimya mimya.
Bak kız zaten. Ya.
A a a.
El Habibi.
A, a.
En sevdiğim
Abi yine birincilikten üçüncülüğe.
Oo.
Ey akrep.
Geliyorum canım.
El akrep.
Benim yine LPG'li araç ya.
İnne tamin.
Yanımdaki kim, sarılı olan?
Ama ananın.
Sarı titrettin beni.
Şşt, sarılı, yakalayacağım seni.
Yağız.
Ay.
Efendim.
Ne haber?
İyi kanka.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim.
Tırmanıyoruz işte.
Bir rüzgar ver bakayım.
Rüzgar,
Yine. Abi yokuşta boğuluyor.
rüzgar alamıyoruz.
Hakikaten LPG'li aldım ben galiba.
Benim iki deliğim var.
Yalnız o önümdeki sarılı kim hakikaten ya?
Göklerde gibi
Onun arabası sağlammış.
İki deliği var onun.
Şu an uçuyoruz galiba.
kanatlarımdan vurdu.
Uçuyoruz.
Oy. Aa, E'ye basın. Uçarken E'ye basın.
Yok.
Bak vallahi
Korna çalıyor.
Bastım bastım.
bir şey olmuyor.
Güzel bir kamera açısı verdi.
Fena bir görüntü. Yani Yiğit'cim.
Teşekkürler.
Ensendeyim. Gel bir ense tıraşını alayım senin.
Tamam canım.
Gel abi.
Gidiyoruz işte.
İso bile geçti beni ya.
<laughs>
Abi W'ye basman gerekiyor.
Aha, bu arada beyler W'ye basmayan varsa İso taktiği verdi. <laughs> Biri geri geri gidiyordu.
Bunlar kim?
Kim lan o?
<laughs>
Pembeli olan kim?
Benim abi.
Ay,
Evet düştüm ben. Çok iyi.
Evet. Gol oldum abi.
Aa, aa.
A.
Beşinci oldum abi.
<laughs> Yiğit.
Selam canim.
Az önce ikinciydim.
Aa, ikinciyim. Yağız'ın aklını alacağım şimdi.
Hayır. Hayır olamaz asla. Neden?
Bu ne lan Buğra?
Neden?
Apa bilmiyorum kanka gel.
Hep içip de.
Abo sen bu oyunu bilmişsen bilmişsin.
Galiba. Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Galiba başım döndü.
Siz benim vizyonumu anlamadınız.
Allah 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 Allah. Hülo hülo hülo. Ananı ananı. Allah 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 hülo.
Allah'a.
Üf.
<laughs>
Ananı ters gidiyorum.
Kafi, kafi.
Allah diyen Apo.
Abi ters gidiyorum ben. Abi biri bana vursa ya.
Seyfi abi ne geçtim ya.
Bir.
Şu Apo mu? Verin şunun 1000 lirasını.
Burak, Burak sakın.
Nerelerdesiniz abi?
Biz çok ilerideyiz ya.
İlerideyiz canim gel.
Geliyorum geliyorum.
Hiç öyle olma.
Biz çağ atladık.
Ha valla benim paracıklarım.
Abi açıp kapanan bir şeyler var. Oraya geçtiniz mi?
A, a.
Abi o çok fena ya.
Vallahi açıp kapanan tek bir şey var burada.
Fermuar.
Hayda.
Yalnız
Ben kaçıncıyım?
alt kanka.
Benim raconum fermuarımı açtıktan sonra mermim bitene kadar durmamaktır.
Niye?
İso'yu geçtim galiba.
Yiğit yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık.
İso yine arabasını almış çok iyi.
Ya dayı.
Başka bir şey bilmiyor ki zaten.
Burada var ya.
Alsa ne olur oğlum?
Buran da ezikliği.
T20 gibi
Karışma lan buraya.
T20 gibi araba yok.
Yenildikçe de böyle her geçtiğimde diyor arabasını almış.
Abi kendi arabasını alan
Sana ne oğlum?
Kendi adına
net.
Vurduruyordur.
namussuzdur.
Aynen öyle.
Abi T20 falan var. İson arabası ne yazar ya?
Oğlum manyak mısın sen? İSO'nunkilerin hepsi
Benim araba da fena
Yağız
modifiyeli bir motor alıyor.
değil aslında.
E'ye bas, Yağız E'ye bas, Yağız.
Basayım. Ananı
Yokuşta boğulması dışında hiçbir sorunu yok benim arabanın.
Abi benim araba takla atıyor.
Güzel özellik.
Ay beni geçen yok mu?
İsterdim ben takla atmasını.
2 hours later.
Biraz şey güzel değil mi?
Oo, abi 45 dakika uçtum ya. Üçüncüyüm.
Ay, olmadı be.
Ay, araba kaydı ya.
Olmadı be.
Amacın neydi orada?
Yağız yiğidim.
İki tur atacaktım takla.
Denize girdim.
Abi.
Bu oyuna söverim ben bak.
Hayır Apo.
Sövme oyunu değil mi?
Sakin ol Apo.
Abi pembe pembe bak.
Rockstar üzgün.
Aa, pink bilmem neler falan filan.
Beyler burun damlası var mı ya? Burnumu sıkmak için istiyorum.
Aman o...
Marihuana'ya iki parmağım girsin.
Aa, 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 aa.
Öyle şeyler yok. Aa Yiğit ne oldu sana?
Aa, aa, denize düştüm lan.
<laughs> Yiğit bug'a
Dolandırdım.
Dolandırdım.
girdi. Aa!
Biri bana doğru.
Aa! Aa!
Oha hepiniz bana doğru geliyorsunuz.
Ben de düşüyorum. Oğlum bu asansörde sorun var.
Lan böyle asansör ghost.
Yiğit'i yedim.
Asansörü buglamış ISO.
Ya Hamsi.
Baba afiyet.
Bak sokacağım hilelerini sana da ya.
Düzgün oyna şunu.
Kim o arkada BK'daki asansör iki tur
Ya sonuncu
Aa, üçüncü oldum.
Üçüncü benim oğlum.
Ya İso sana çok kıl kaptım ha.
Abi niye?
E niye kendi arabanı alıyorsun?
Abi Malra'yı sen niye dinliyorsun? Almadın. O yenildikçe sen hile yaptın diyor zaten herkese.
almadım diyem almayayım. Ya sen zaten almıyorsun.
<laughs> Almışsan almışsan.
Zaten bilmiyorsun.
Yalancıyı sevmiyorlar ya, ondan böyle oluyor.
Evet Apo doğru söylüyorsun kardeşim.
Aynen.
Ay beni geçen yok mu?
Var.
Komşular yetişin.
Hayır hayır ya.
Bu ne lan?
Yağız yine geliyor hayır.
Asansör.
Yes.
DNF.
<laughs> Aa ikinci oldum lan.